Selam arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Videoyu bir iki kere çektim, silmek zorunda kaldım arkadaşlar. Daha doğrusu yarıda kesmek zorunda kaldım. Çünkü 2-3 tane hedef vardı. Onları sıfırladık hızlı bir şekilde. Umarım bu videoda bir sorun çıkmaz da bu şekilde hemen direkt hızlı bir şekilde çeker paylaşırız arkadaşlar. Biliyorsunuz bir iki gün önce bir video çektim arkadaşlar, paylaştım, melek limitiyle ilgiliydi. Bakın şunu söyleyeyim, zaten videonun içerisinde de ben söyledim. Yani şimdi açık konuşmak gerekiyorsa şöyle bir şey arkadaşlar. EOL'de oynayan iki oyuncuya ben zaten yazdım. Hatta bir gün iki gün bekledim böyle bir şey, yani bir cevap gelir, en azından bir ekran görüntüsü gelir ya da bir video gelir diye. Yanıt gelmeyince, hiçbir şey gelmeyince ben de demek ki böyle bir şey olacağını yani şey konusunda kesin bir şeye, net bir şeye sahip oldum, yani bir düşünceye sahip oldum. Çünkü biliyorsunuz Kemal'in destek kısmına da zaten yazmıştım ben oraya. Adam bana verdiği cevap, teknik desteğin bana verdiği cevap 200K melek limiti gayet normal, buna sahip olabilir dedi bana. O da nasıl bir geri zekalıysa anlamıyorum. Kemal bünyesinde nasıl insanları barındırıyor, nasıl teknik destekte böyle insanlar oluyor ben anlamıyorum. Çünkü oyunla hiçbir alakası yok. Biz A'dan Z'ye her şeyi biliyorsunuz, hesabını kitabını yaptık arkadaşlar. Maksimum sahip olacağınız melek limiti şu anda her şeye max seviyede en fazla 160K arkadaşlar. Bunu da zaten hesabını kitabını matematiğini yaptık arkadaşlar. O da öyle söyleyince gayet normal bir melek limitine sahip olması diye biz de ne yaptık? Tabii bir coşkuyu aldık oradan, hemen direkt girdim mesela, her şeyi A'dan Z'ye hesapladım arkadaşlar. Canavarından tutun, buluntusundan tutun, obsidianinden tutun, diğer ekipmanlarından tutun, her şeyi hesapladık. VIP'lerini falan her şeyini hesapladık. Max çıkardım sayı 160K oldu. O da öyle söyleyince tabii teknik desteğin verdiği cevap da bu olunca ben de iyice bir coşkuyu aldım tabii. Burada nasıl böyle bir saçmalık oluyor? Yani sonuçta baktığın zaman maksimum her şeyi hesapladığın zaman A'dan Z'ye kitabına göre hani verdiği maksimum sayı bu. Bunun üstesine sen çıkamazsın diye. Neyse öyle olunca da işte bayağı bir ortalık karıştı marıştı şey oldu. Dediğim gibi ama buradan büyük hata Kemal'ın hatası arkadaşlar. Benlik bir şey yok sonuçta. Bir de şuradaki EOL'de oynayan geri zekalılar orada kalkıp saçma sapan yorum yazacağına onun yerine bir ekran görüntüsü açsaydı belki böyle bir videoyu çekip paylaşmak şeyinde bile kalmayacaktık. Şimdi şöyle söyleyeyim, bugün bana bir istek geldi arkadaşlar Line grubundan. Şu anda biliyorsunuz telefonu ben Samsung'da çekiyorum arkadaşlar. Şu videoyu bir durdurayım. Line grubundan bir şey geldi, istek geldi. Oraya gittim. Panda var orada, şeyin EOL'ün kurucularından arkadaşlar. 1022'nin efsane oyuncularından biri zaten. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. WoW'da oynayan bütün efsaneler o gruptaydı diyebilirim. Biri hariç. Bir tane gereksiz vardı zaten. Boş insan. Tanıdım. Çok önceden tanıdım. Bana Facebook'ta abi bu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor diye soran bir boş insan vardı. Onun haricinde diğerleri bayağı bir iyiydi yani. Şeyde böyle tanımış oyuncular falan çok vardı.
Kendisiyle konuştuk. İşte ben dedim böyle böyle dedi. Sen mi çektin paylaştın falan gibisine şeyler sordu. İşte biraz da şey yaptılar böyle bayağı bir makara falan da yaptılar. Dalga geçtiler benimle. Ya ben de sonuçta yani her şey ortada dedim. Böyle bir rapor var ya, diyor ki işte oyundan kaynaklı, hatadan kaynaklı. 4 senedir bu oyunu oynuyorum, 5 senedir. 5 senedir ben böyle hiçbir şey denk gelmedim ki o etkinlik esnasında sırf hani oyuncuya yönelik bir izci raporu değil, elimde birçok izci raporu vardı. Hiçbirinde bir hata vermedi de niye onda öyle bir hata verdi? Onun çelişkisi de vardı. Dediğim gibi sürekli kalesinin sisi alması da bayağı bir hani şey uyandırıyordu, kafada bir şeyler uyandırıyordu. <clears throat> Neyse uzun lafın kısası dedim bana video görüntüsü çek gönder dedim. Şey gönder, ekran görüntüsü gönder dedim. Hatta ekran görüntüsü de direkt video görüntüsü istedim. Dedim ekran kaydını al bana gönder. İlk başta çekip gönderdi. Sadece kaledeki bilgiyi göndermişti. Hani kaç tane meleğe sahip. Sonra ben dedim yok böyle olmaz dedim. Hani belki bir kısmını hastanede saklıyorsunuzdur diye. Hazreti Tapınak'ta oranı da çekti gönder dedim. Sağ olsun kendisi çekti gönderdi zaten. Gönderdikten sonra da otomatikman zaten ne oldu? Ortaya çıktı arkadaşlar. Yine Kemal'in büyük saçmalıklarından biri ortaya çıktı. Bakın şimdi videoyu izletiyorum size. Gördüğünüz gibi burada direkt hastaneyi gösteriyor. Tapınakta da yaralıda da hiçbir şey yok. Burada da direkt şeyi gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sahip olduğu melek limiti şu anda 135K arkadaşlar. Onun haricinde başka hiçbir meleğe falan sahip değil. <coughs> Dediğim gibi bu benlik bir şey değil arkadaşlar. Bir video daha izleteceğim size şimdi. Bakın bu videoya da iyi bakın. Diyorum hiç karşılaşmadığım bir şeydi. Bakın bu da aynı şeyle karşılaşmış. Ama bu hani izci raporunda değil, savaş esnasında karşılaşmış. Çocuk çok iyi de çekmiş paylaşmış. Buna da teşekkür edeyim buradan. Bu da bana gönderdi direkt gruptan. Şuraya bakın arkadaşlar. Bakın işaretliyor, 138K var üstte. Yani 139K'ya yakın var melek. Biraz daha aşağıda. Bakın yaklaşık da yani burada bak kaybettiğini hesaplarsanız yaklaşık ortalama da burada 70K'da şu anda T5 melek gözüküyor şu anda burada. Yani şu anda 200K yapıyor. Bu da 200K yapıyor. Bakın şimdi buraya bakın. Savaşa bakın. Gördüğünüz gibi ortalama burası da 200K yapıyor arkadaşlar. Ama gerçekten çok saçma yani. Böyle bir şey nasıl olabiliyor? Gerçekten çok saçma. Bakın melekleri burada da görebiliyorsunuz. Bir de savaş esnasında gözüküyor. 210K gözüküyor <laughs> gördüğünüz gibi. Yani şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey siz yaşasanız yani sizin de aklınızdan böyle bir şey geçmez mi? Yani siz söyleyin. Yani bu kimin hatası? Benim mi hatam? Yani Kemal'ın mı hatası? Bence bu Kemal'ın boku arkadaşlar. Para kazanmak için çok çalışıyor ama işte bu oyunu saçma sapan şeyini düzeltmek için hiç çalışmıyor arkadaşlar. Her zaman geri plana atılıyor. O yüzden böyle bir şey geldi. Zaten gönderileri sildim arkadaşlar oradan. Otomatikmen resimlerde, ekran görüntülerde Panda'nın gönderdiğini çekip paylaştım oradan.
Kendisine de teşekkür ettim. Dediğim gibi videoyu çekip paylaşacağım dedim eğer böyle bir şey olursa yine diye. Bunu da çekip paylaşıyorum şimdi, tam netlik kazansın. Bir de ben anlamadım, bazı şeyler var. Geri zekalı bazı oyuncular var. Bakın size birini göstereyim mi? Bak şunu. Şu oyuncu, şu var ya şu geri zekalı, bakın yemin ederim tam bir mal. Ben kendisine resmi çektim gönderdim, tamam mı? Dedim ki böyle bir şeye sahip olması mümkün mü dedim. Bak 200K meleği var, bana ne diyor biliyor musun? Gayet normal diyor. 200K'ya sahip olabilir diyor. Benimkisi daha düşük diyor. Daha yükseltmedim ben fazla diyor. Bunu diyen bu geri zekalı. Ve savaş gücüne bakın, sahip olduğu kaleye bakın arkadaşlar. Gerçekten böyle bir mal yani. Bir şey demiyorum. Her şeyi hesapladık, kitapladık. Ben kendisine yazıyorum ki maksimum sahip olabileceği 160K yok diyor. 100, o şeye sahip olabilir diyor. 200K'ya sahip olabilir diyor. İşte böyle geri zekalılar da bu oyunu oynuyor. Böyle kalelerle oynuyor bir de işte. Biz de bunlara karşı savaşıyoruz. Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Panda'ya tekrar teşekkür ediyorum. Thank you Panda. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.